Poşeti bana ver, sen çek.
Evet. Selamlar. Biz nereye gidiyor? Bu yol nereye çıkıyordu? Nemrut Dağı. Oh. Bir günümüzü aldı. Geri dönmek istemedik. Geldik bak. Ha, dağdan başka bir şey yok. Kuru dağlar. Oh, çok zorlu, zorlu bir yolculuk oldu. Çok da yoruldum, kusura bakmayın, nefesim daraldı. Geri dönmek istemedik. Buraya kadar geldik ama ta şu yukarı çıkacağız da daha gidiyoruz şu Kumlu Tepe'ye. Yakın gibi gözüküyor ama bayağı bir mesafesi var. Orada görüşürüz. Daha gidiyor, zirveye yetişemedik. Dağlardan başka bir şey de göremiyorum. Çıkak ama taşları nasıl? Onu görmek için geldik.